Değerli il başkanım, merkez ilçe başkanım, ilçelerimizin ilçe başkanları, yönetim kurulu üyelerimiz, kıymetli partililerimiz, bir Kurban Bayramı'nı daha idrak etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Cenab-ı Allah daha nice bayramlara hep birlikte sağlık, mutluluk ve huzur içinde eriştirmesini diliyorum. Yine buradan sevgili basınımız aracılığıyla tüm Afyonkarahisarlı hemşerilerimin Kurban Bayramlarını kutluyor, sağlık ve afiyetler diliyorum. Bildiğiniz gibi ülkemiz gerçekten çok zor dönemlerden geçiyor. Dünü ak diyenler bugün karaya oynuyor, dün kara diyenler bugün ak oynuyor. Bugün de Afyonkarahisar'da kutlamalarda bazı siyasilerin demeçlerini okudum. Şunu belirtmek istiyorum. iki bin yirmi üç seçimlerinde biz hep beraber, bizler meydanlarda, sahalarda propaganda yaparken karşılaştığımız tek konu vardı. Cumhur İttifakı'nın, Adalet Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayları, teşkilatları bizi neyle suçluyorlardı? Biz teröristlerle işbirliği yapıyormuşuz veya teröristlerle işbirliği yapan partilerle işbirliği yapıyormuşuz. Bunların videolarını da boy boy yayınladılar. Yine Afyonkarahisar'da bizim posterlerimizin, seçim posterlerimizin üzerine Abdullah Öcalan'ın resimlerini yapı-, yapıştırdıkları da hala hafızalarımızda. Bugün geldiğimiz noktada ülkemizde terör bitmiş iken şu anda Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde kendi bakanlarının deyimiyle altmış terörist var demişken ne çıkardılar? Terörsüz Türkiye diye bir laf çıkardılar. Biz İYİ Parti olarak değil, tüm Türk milleti terörsüz Türkiye'ye hiçbirimiz hayır demeyiz. Millet ülkemizde terörü kimse istemeyiz. Ancak terörsüz Türkiye adı altında da Büyük Orta Doğu Projesi'nin kuklası, Amerika'nın, İsrail'in bize dayattığı bir projeye de İYİ Parti olarak evet demeyeceğiz. Çünkü bu proje bizim ülkemizdeki terörle bir alakası yoktur. Bugün Suriye'de, Irak'ta ve İran'da Kürdistan devletleri kurulmuştur. Düne kadar biz orada bir yapılanmaya izin vermeyiz, bir gece ansızın gelebiliriz diyenler şimdi milletimizi terörsüz Türkiye diye kandırıp oradaki dikkati ülkeye çekmek istiyorlar.
Burada da Afyonkarahisar'da sayın vekiller hepsi birden dönmüşler. Dün şeyleri, e, terör düşmanları bugün terör sevici olmuşlar. Ve ben buradan tüm Afyonkarahisarlıları uyarıyorum. Bu sandık nasıl olsa gelecek bu milletin önüne. Bu sandık geldiğinde de kaçacak bir yere kalmayacak. Onun için kimse birlik ve beraberlikten bahsetmesin. Birlik ve beraberlik oluyorsa buyursunlar. Afyon'da da olması lazım. Türkiye'de de olması lazım. Muhalefeti yok saymak isteyen, muhalefet istemeyen, her dediğim dedik diyen bir ülke olmayacak bu ülke. Yine de söylüyorum, genel başkanımızın dediği gibi terörist başı birilerinin şu anda kurucu önder diye hitap ettiği, birilerinin sayfası konuştuğu terörist başı da ne o meclise gelecek, ne o kürsüden konuşabilecek. Bundan tüm Afyonkarahisar hemşehrilerimiz emin olsunlar. İkinci bir konu, şu anda ekonomi bitmiş durumda. Bugün Kurban Bayramı'nı yaşıyoruz. Ben iki gündür Afyonkarahisar'da dolaşıyorum. Mutlu olan, bayram sevincini yaşayan vatandaşımız yok denecek kadar az. Buna cevap veremeyen, bakın buna cevap veremeyen, buna bir açıklama getiremeyenler şimdi habire diyorlar ki birlik, ya kardeşim sen önce bir anayasa gereği vatandaşına borcunu öde. Vatandaşın elini vatandaşın cebinden çek. Bizim vatandaşımız huzurlu, mutlu olsun. Zaten birlik ve beraberliği senden benden daha iyi bilir onlar. Yani daha iyi yaparlar. Onun için gündemi değiştirmek için uğraşıyorlar. Bugün tarım sektörü bitti. Emekli ölüme terk edildi. Asgari ücretli zaten yoksulluk sınırının değil, açlık sınırının altına indi. Memur öyle, esnaf öyle, işçi öyle ve şu anda da size temin ediyorum, bunların ekonomiyi düzeltme şansı da yok. Niye yok? Çünkü bir ülkede hukuk olmadan ekonomi düzelmez. Hepinize takdir edersiniz, ben hukuk partinin hukuk işleri başkanı olarak bu işte epey bir ilgileniyorum. Yani gerek mecliste, kanun çalışmalarında, dışarıdaki faaliyetlerimizde genel başkanımız ne diyor? Hukuk ve adalet peşindeyim diyor, değil mi? Biz de onun peşindeyiz. Bunlar da hukuku yerle bir edip ekonomiyi düzeltmeye kalkıyorlar. Bu şekilde ekonomi düzelmez. Bugün zindanları cezaevlerinde doldurdular. Silivri'yi Baskil hapishanesini daha beter yaptılar. Habire diyorlar ki ekonomi düzelecek. Bakın arkadaşlar, ekonominin düzelme şansı yok. Bunu hepiniz böyle bilin. Bunlar gidebildiği kadar gidecekler. İyice yönetemeyince de artık biz buyurun seçim diyecekler. O sebeple biz İYİ Parti olarak yarın seçim varmış gibi hazırlıklı olacağız. Ben seçim işleri başkanı olarak tüm Türkiye'de bunun şeyindeyim. Bu işin çalışmasını yapıyoruz.
Bunun dışında söylenilen her şey yalan. Terörsüz Türkiye'de yalan. Efendime söyleyeyim, birlik, beraberlik istedikleri de yalan. Ve bunların ülkeyi yönetme şansı da kalmadı. İnşallah bakın altı aydır anket alıyoruz. Bizim elimize geçen anketlerin yarısını gösteriyorlardı. Niye? Bizi devamlı baskılıyorlardı. Son bir aydır artık baskılayamıyorlar. Tüm anketlerde bizi baraj üstü göstermek zorunda kaldılar. Yani üzerimizde de böyle bir baskı var. Ama şunu söyleyeyim. Son araştırmalarda bizim bütün anketlerde yedi ile dokuz gösteriyorsa bana gelen anketlerin hiçbirinde biz yüzde onun altı değiliz. Ama biz diyoruz ya, bunları açıklamıyoruz. Vatandaşın bunu idrak etmesini bekliyoruz. Bu sebeple de artık önümüz açık. Biz bu vatanı yöneteceğiz. Bu ülkeyi yönetmeye talibiz.
İlçe başkanlarım, il yönetim kurulu üyelerimiz, kıymetli partililerimiz, dava arkadaşlarım, Afyonkarahisarlı hemşehrilerim ve basınımızın güzide temsilcileri. İYİ Parti Afyonkarahisar İl Başkanlığı'nda düzenlemiş olduğumuz Kurban Bayramı kutlama programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler bu bayramda İYİ Parti olarak, adalet arayan insanlar olarak, hürriyet peşinde mücadele eden insanlar olarak Afyonkarahisar protokolünde seksen bir ilde sekseninde uygulanan protokol listesinin Afyonkarahisar'da ısrarla ve inatla Afyonkarahisar sayfasından yayınlanmayarak protokol listesi, yayınlanmayan bir protokol listesinde de hak mahrumiyeti gösterilmeye çalışılmasından rahatsız olduğumuzdan dolayı bu bayramda Afyon Valiliği'nin düzenlemiş olduğu bayramlaşma programına katılmadık. Burada tavrımız hiçbir zaman Afyon halkına, Afyon hemşerilerimize, Afyon kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan kardeşlerimize karşı değildir. Bunun iyi anlaşılmasını istiyorum. Hak ve adaletten bahseden insanlar olarak kendimize yapılan bir haksızlığa karşı bir tepki koymamız gerekiyor. Bunu bir koltuk meselesi veya bir sıralama meselesi olarak algılamamak lazım. Siz de takdir edersiniz ki kendi hakkını ve hukukunu savunamayan insanlar milletin hakkı ve hukukuna sahip çıkamazlar. Dolayısıyla kendimize yapılan bir haksızlığa karşı en sade bir şekilde, sessiz bir şekilde, vakar bir şekilde milletimizin birlik beraberliğini zedelemeden tavrımızı göstermeye çalışıyoruz. Umarım bu bayramda anlamışlardır niye katılmadığımızı. Buradan Afyonkarahisarlı tüm hemşerilerimin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Birlik beraberliği önemsiyoruz. Birlik beraberliğimizin bozulmaması için Cenab-ı Allah'a her zaman dua ettiğimiz gibi bugün de dua ediyoruz. Hep birlikte millet olarak partiler arası farklılıklarımız, dünya görüşlerimiz farklı da olsa ay yıldızlı bayrağın altında gururla ve onurla ne mutlu Türk'üm diyenlerin kutladığı bir bayramı kutladığımızı buradan ifade etmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle İYİ Parti milletin son kalesi olarak siyasi mücadelesini bugüne kadar olduğu gibi Sayın Genel Başkan Yardımcımızın da altını çizerek bahsettiği bütün üzerimize oynanan baskılar, kumpaslar, her türlü engellemelere rağmen bittiğimizi, tabela partisi olduğumuzu iddia etmelerine rağmen milletin tamamının topyekün bir şekilde sahip çıkarak bugün de partimizin saflarına yüzlerce üyemizin katıldığı bir bayramlaşma töreni kutluyoruz. O yüzden hem Afyonkarahisarlı hemşerilerimize hem milletimize, bize sahip çıkan hemşerilerimize ve milletimize buradan İYİ Parti ailesi olarak teşekkürlerimi sunuyorum. Bayramın bayram tadında kutlanmasını diliyor. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Atmosferde bugün Gelecek Partisi ve Deva Partisi olarak da e, Kurban Bayramı münasebetiyle e, İYİ Parti bayramlaşmasını ziyaret ettik. Bayramlarını kutlamak için buradayız. Cenab-ı Allah böyle günleri, güzel günleri, e, daha iyi günleri inşallah Afyon'umuza, Türkiye'mize nasip etsin. Kritik bir devreden geçiyoruz. Sayın vekillerime çok güzel, çok büyük görevler düşüyor. İnşallah bu görevlerinde bizleri temsil ederlerken daha iyi, daha güzel kararlar verirler. Türkiye'yi huzur ve güvene ulaştırırlar. Biz de bu beyanda onların arkasındayız. Her zaman yanındayız. Sayın vekilime her türlü, her şekilde desteğimiz hazırdır. Bayramınız sizin de kutlu olsun. Teşekkür ederiz.
Öncelikle Sayın Vekilim ve Sayın Başkanımın nezdinde tüm İYİ Parti ailesinin e, mübarek Kurban Bayramı'nı kutlarım. Hayırlara vesile olur inşallah. E, Sayın Başkanım da değindiği gibi bizler önce Afyonkarahisar, daha sonra Türkiye için birlik ve beraberliği olan her noktada vekillerimize ve başkanlarımıza elimizden geldiği kadar destek vermek için burada olacağızdır. E, vekilim sadece İYİ Parti'nin vekili değil, hepimizin vekilidir. Afyonkarahisar'ımızın vekilidir. Bunu ben bizzat yaşayan e, kardeşlerinizden biriyim. Bu sebeple önce kendilerine sonra e, İYİ Parti Sayın e, İl Başkanı Muhammed Müslüman'a çok teşekkür ederim. Tekrar e, birlik ve beraberlik içinde kutlayacağımız nice bayramlara diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bize teşekkür ederiz. Hoş geldiniz başkanlar.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Hayırlı bayramlar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun Sayın Başkanım. Güzel bir günde, güzel bir ortamda beraberiz inşallah.
Afyon postasının işi olması.
Vereceğim.
Beraberiz inşallah.